KPSS ve ÖABT kurslarımız hakkında sizlerden çok fazla soru geliyor. Bu kısa videomuzda sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Aynı zamanda on binlerce kişinin neden CBA Akademi tercih ettiğini açıklayacağız. CBA Akademi 6 özellik üzerine kuruludur. Uzman kadro, canlı ders, aktif katılım, ders notları, deneme sınavları ve tüm cihazlardan sınırsız erişim. Uzman kadroya gelecek olursak, CBA Akademi kadrosu Türkiye'nin dört yanında yıllardır KPSS ve ÖABT dersleri anlatan, hatta bu alanda yayınları, kitapları olan uzman öğretmenlerden oluşmaktadır. CBA Akademi'de işte bu eğitmenlerle yıl boyu birebir canlı ders yapma, derslerde eğitmenlerinize soru sorma, yapılan derslerin kayıtlarını istediğiniz zaman tekrar izleme imkanına sahipsiniz. Eğitmen kadromuz derslerde özellikle sizlerden gelen soruları itinayla teker teker yanıtlamakta ve tüm derslerimizde tam öğrenme modeli uygulanmaktadır. Siz herhangi bir konuyu öğrenmeden yeni bir konuya, üniteye geçilmemektedir. Ayrıca bu derslerin kayıtlarını sınava kadar sınırsız izleme hakkınız olduğu için dersleri istediğiniz zaman tekrar tekrar izleyip unuttuğunuz yerleri tekrardan pekiştirebilirsiniz. Ayrıca uzman kadromuzun yıllar içinde KPSS ve özellikle ÖABT alanında hazırlamış oldukları kendi ders notlarını, ki bunlar akademik kaynaklara dayalı olan, aynı zamanda ÖSYM müfredatına uygun olarak hazırlanan ders notlarıdır. İşte bu ders notlarını CBA Akademi'de renkli baskı yaparak evinize ücretsiz kargo ile gönderiyoruz. Bu ders notları sayesinde canlı dersleri daha rahat takip edebilir. Aynı zamanda ders bittikten sonra dilerseniz notunuzla da tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Ve bu ders notları sizlerin akademik bir başucu kaynağınız olmaktadır. Örneğin coğrafya ÖABT'de 6 cilt ders notu gönderiyoruz. Okul öncesi ÖABT'de 6 cilt ders notu gönderiyoruz. Tüm branşlarda her hocanın kendi hazırladığı emeğinin ürünü olan notları sizlere gönderiyoruz ve bunlar sizin için yıl içinde yükünüzü çok ciddi şekilde hafifletiyor. Dahası da var. CBA Akademi'de canlı katıldığınız veyahut da videosu izlediğiniz derslerin testlerini sistemden girip ders sonrasında çözebiliyorsunuz. Ve bu testler sizin için mükemmel bir pekiştireç olmaktadır. Hatta 3 haftalık tarama testleri, 2 ayda bir yapılan tarama deneme sınavları ve yıl içinde yapılan genel deneme sınavlarıyla canlı derslerin ve video derslerin yanında sorulara da doyuyorsunuz. Yıl içinde binlerce soruyu CBA Akademi online sisteminde çözüyorsunuz ve bu sorular CBA Akademi kadrosunun sizler için hazırlamış olduğu 0 kilometre özgün sorulardır. Çözdüğünüz tüm soruların eğitmeni tarafından hazırlanan çözüm videolarını sistemden izleyebiliyorsunuz. Böylece soruyu yazan hocanın şıklarda ne anlatmak istediğini, soruyu hangi mantıkla yazdığını veyahut da o sorunun geçmiş yıllarda ÖSYM yönelik olarak nasıl bir örneğinin çıktığını birebir yazarından dinliyorsunuz. Zaten tüm kazanım testlerimiz, deneme sınavlarımız sadece kendinizi ölçmeniz için değil, aynı zamanda öğrenmeniz için hazırlanmaktadır. Ölçme kısmına gelecek olursak, CBA Akademi'de yapılan tüm genel deneme sınavlarında binlerce gerçek kişi arasında sıralamanızı görebiliyorsunuz. Zaten CBA Akademi'de kayıtlı olan on binlerce kişi bu deneme sınavlarına katıldığı gibi aynı zamanda dışarıdan katılan öğrencilerle beraber Türkiye geneli en büyük deneme sınavı platformunda gerçek sıralamanızı görmeniz sizin için çok büyük önem arz etmektedir. CBA Akademi'de uzman kadroyla can ders yapma, bu dersleri tekrar izleme, evinize gönderilen ders notlarını kullanma, aynı zamanda deneme sınavlarına katılmanın yanında biz tüm kurslarımızda size bir önceki yılın video derslerini hediye ediyoruz. Böylece yıl içerisinde istediğiniz konuya geçen seneki videoyu izleyerek önden çalışabiliyorsunuz. Yeni sezon derslere canlı katılarak muhteşem şekilde derslerinizi pekiştiriyorsunuz. Özellikle şahsım coğrafya öabt derslerinde öğrencilerime geçen seneki klimatoloji, geçen seneki jeomorfoloji derslerini izleyerek ön hazırlık yaparak derse gelmeni öneriyorum. Ve bu yıl yaptığımız derslerde ise öğrenci zaten kavramlara aşina olarak geliyor. Üstüne anlamadığı yerleri de bu yılki canlı derste güncel olarak sorduğunda hiçbir eksiği kalmamaktadır. Ayrıca CBA Akademi'de uzman öğretmenlerimiz sizlere sadece ders anlatmakla kalmıyorlar. Hem canlı derslerde hem de derslerin dışında yapılan rehberlik seminerlerinde sizlere sınava yönelik nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi kaynakları çözmeniz gerektiğini ya da ders çalışma programı yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini aktarıyorlar. Bu çok önemli çünkü yıl boyu kendinizi yalnız hissetmiyor ve profesyonel bir destek alıyorsunuz. Ayrıca CBA Akademi'nin haftalık ve yıllık programına dahil olarak kendi başınıza program yapma ve konuları yetiştirme telaşından kurtulmuş oluyorsunuz. CBA Akademi'nin yıllardır süregelen KPSS ve ÖABT tecrübesiyle hazırlamış olduğu ders programınızda haftalık 15 saat genel yetenek, genel kültür dersi ve ÖABT branşınızda ise haftalık 9 saat, bazı ÖABT branşlarında haftalık 12-14 saat ders görüyorsunuz. Ve bu derslerin günü, saati, dakikası size dersler başlamadan önce zaten sene başında duyuruluyor. Aynı zamanda programımız belli olduğu halde yıl içinde yapılan tüm canlı dersler öncesinde size SMS atılarak hatırlatma yapılmaktadır. Ve bu dersler gününde saatinde yapıldıktan sonra sisteme yükleniyor ve sisteme girdiğinizde derse canlı katılamasanız bile istediğiniz zaman sınava kadar bu dersi sınırsız izleyebiliyorsunuz. Ve izlediğiniz dersler birebir canlı derslerin tekrarıdır. Yani eski yıllarda çekilmiş, stüdyoda öğretmenin kendi kendine konuştuğu dersleri değil, sınıf ortamında sınava hazırlanan öğrencilerle öğretmenin can dersi yaptığı etkileşimli yayınlarını tekrar izliyorsunuz. Burası da çok faydalıdır. Çünkü bu derslerde öğretmen-öğrenci etkileşimi olduğu için, öğrencinin sorduğu soruları eğitmen derste cevapladığı için bu videoları izlediğinizde aslında öğrencinin takılmış olduğu püf noktaları eğitmenin nasıl yanıtladığını, hangi noktalarda detaya girdiğini de görmüş olacaksınız. CBA Akademi'de tüm kurslarda tüm konular yıllık takvime göre zamanında ve tam öğrenme modeline göre tamamlanmakta ve üzerine yıl sonu tekrar kampları yapılmaktadır. 2016 yılından beri süregelen tecrübemizden faydalandığımız gibi 2019 yılından beri yapmış olduğumuz geleneksel KPSS kamplarımızla son bir ayda tüm eksiklerinizi kapatmış olacaksınız. Bu kamplarda tüm genel yetenek, genel kültür ve eğitimleri konuları baştan sona tekrar edilmektedir. Ayrıca bu kamplarda katılacağınız canlı ders sınıfını normal seviye ya da ileri seviye olarak seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda normal seviye olsun, ileri seviye olsun tüm sınıflarda yapılan tüm kamp derslerini sınava kadar sınırsız izleyebiliyorsunuz. Ve yine yıl içindeki kurslarda olduğu gibi sene sonu kampında da öğretmenlerimizin kampa özel olarak hazırlamış olduğu renkli özet kamp notlarını da evinize kargoyla gönderiyoruz. Özellikle sene sonu kamplarımız yıl içinde öğrendiğiniz tüm bilgileri sene sonunda çok iyi bir şekilde tekrar etmenizi, pekiştirmenizi sağlamakta ve sınavda netlerinizi en az 10 net arttırmaktadır. KPSS kampının yanı sıra tüm ÖABT kurslarımızda da konular tamamlandıktan sonra yıl sonunda soru çözümlü tekrarlar yapılmaktadır. Ve bu da sizin yine ÖABT sınavından önce tekrar etmeniz için büyük bir avantajdır. Özellikle ÖABT alanında uzmanlaşmış olan CBA Akademi'de her ÖABT branşında o alanın en yetkin ismi sizlere ders vermektedir. Ayrıca CBA Akademi Türkiye sınırı içerisinde tüm ÖABT branşlarını açan tek kurumdur. CBA Akademi'de ders veren tüm eğitmenlerimizin sizlere bulunduğu şehirden ders vermesidir. Böylece CBA Akademi Türkiye sınırı içerisinde her ÖABT branşının en iyi eğitmenine ulaşma ve bu eğitmeni evinize getirme imkanına sahiptir. CBA Akademi'nin kurmuş olduğu sistem sayesinde uzman öğretmenlere ulaşabildiğiniz gibi o öğretmenlerden anında alacağınız dönütlerle ve profesyonel destekle çok ciddi ilerleme kat edeceksiniz. CBA Akademi hizmetlerine telefon, tablet, bilgisayardan ve internet olan her yerden erişebilirsiniz. Ayrıca yapılan derslerin kayıtlarını dilerseniz hızlandırarak izleyebilirsiniz. İhtiyacınız olduğunda yıl boyu her gün teknik destek alabilirsiniz. CBA Akademi uzman kadrosuyla, yaptığı canlı dersleriyle, bu dersleri tekrar izleme imkanıyla, evinize göndermiş olduğu akademik ders notlarıyla, hazırlamış olduğu online deneme sınavlarıyla, rehberlik seminerleriyle, yıl sonu genel tekrar kamplarıyla sizlere KPSS'ye yönelik tüm imkanları sunmaktadır. Bu imkanlardan faydalanmak için hemen şimdi cbaakademi.com'u ziyaret edebilirsiniz. İnternet sitemizde her kursun ayrı bir sayfası bulunmaktadır. Kursunun sayfasına gelerek kursunuzun eğitmen kadrosunu ve yıllık programını görebilirsiniz. Ve siz de on binlerce kişi gibi CBA Akademi avantajlarından faydalanabilirsiniz. Size hayatta ve sınavlarda başarılar diliyorum.